Sıkıcı tarihten hoşlanmıyorsanız ama güçlü hikayelere bayılıyorsanız, Şah İsmail'le tanışın. Şah İsmail, sıradan bir hükümdar değil, bir vizyonerdi. bin dört yüz seksen yedide doğan Şah İsmail, İran'ın ve Türk dünyasının geleceğini şekillendirecek olan Safevi Hanedanlığını kurdu. Sadece on dört yaşındayken İran'ı fethetti ve kendini Şah ilan etti. Hükümdarlığı, birlik, kültür ve yeni bir refah dönemi getirdi. Düşünün, onun yönetimi altında şiir gelişti, sanat yeni zirvelere ulaştı. Şah İsmail, Şiiliğin büyük bir savunucusuydu ve bölgenin dini yapısını yeniden şekillendirdi. Mirası mı? Bugün bile dünyayı etkileyen Fars, Türk ve İslam kültürlerinin bir karışımı. Bu yüzden bir dahaki sefere güçlü liderleri düşündüğünüzde, tarihin akışını değiştiren vizyoner Şah İsmail'i hatırlayın. Daha fazla büyüleyici tarih hikayesi için beğenin, paylaşın ve abone olun.